Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Kerbal Space Program videosuyla da karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber uzaya çıkabilecek en ama en hızlı kapsülü yapmaya çalışacağız. Planım yaklaşık olarak otuz kırk saniyede ulaşmak. Nasıl yapacağımızı birazdan göstereceğim. Exploit olacak birazcık ama yapacağız yani. İnşallah. Ee, bunun takalım buna. Kapsül erimesin. Yani erirse de daha, daha geç erir yani en azından. Olmadı ısı kalkanı falan da yerleştiririz. Neyse, Robotics'ten buraya bir tane controller alıyorum. Gerisini zaten bazılarınız biliyordur. Ee, Kerbal Space Program hakkında bilmediğiniz şeylerde böyle bir exploit yapmayı göstermiştim. Launch Velocity'ye geliyorum. Controller'dan Open Editor diyorum. Buradan Starshot otuz ikiyi buradan kaldırıyorum yukarı şeyini. Bunu da yukarı alıyorum. Sonra iki nokta beş saniyeye geliyorum. Şu an en güçlü yerinde. Artık oradaki launch velocity arkadaşlar altı yüz dört bin dokuz yüz on altı. Normalde maksimum yüz. Stage'e basınca launchlasın bunu. otuz tane launch hakkımız var. Şimdi bir dakika. Hangi astronottayız biz? Valentina Köy. Herhalde o Call Launch sitesinde de diğerleri var. Evet. Call Launch siteyi arkadaşlar eğer bilmiyorsanız Kerbal Space Programı bir nokta on ikini bir nokta on ikiyi yayınlamadan önce bir tane videosu var. Ee, şeyle ilgili. Bir adam Kerbal Space Program bir nokta on iki Early Access olarak oynuyor. Orada herkes gördü. Birazcık sola doğru gitti adam. Kerbal Space Center'dan kalkıp yani burayı keşfetti. İşte bizim kapsül de burada uçan en hızlı kapsül oldu galiba. Ama şu an sadece dokuz kilometreye ulaştık. Çünkü Starshot otuz ikimiz patladı. Ee, daha güvenli bir sistem yapmamız lazım. Radyatör koyalım buna. En iyisi. Açalım. Symmetric'ken hepsi açılıyordur değil mi? Açılıyordur bence.
Hmm, inşallah yanlış hatırlamıyorumdur. <laughs> Yani hepsi açılmıyor da olabilir. Neyse uçuralım. Olmadı bakarız. S S açtım. Ve evet. Evet. O. Patlıyor. Aa, patladık. <laughs> Patlıyorduk dedim ve patladık. Bir daha deneyelim. Belki arda arda basmışımdır yanlışlıkla. Ee, pat. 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 Birazcık yavaşlamamız gerekiyormuş arkadaşlar bunu şey yapmak için. Mantıklı. Niye düşünmedim bunu? Eyvah. Bakın gördünüz mü? Yine yanlışlıkla hızlıyken yaptım. Yani on beş bin kilometreye çıktık yani. Gördüğünüz gibi. on bir saniyede on beş kilometreye çıktık. Yani deneyelim bakalım. Bir şeyler daha ekleyip çıkarırız. Öncelikle arkadaşlar bunlar açıkken, biri açıkken öbürleri açık oluyor mu acaba? Ya neyse ya, açık oluyordur. Şimdi zaman kaybetmek istemiyorum. Zaten bayağı azaldı. Hemen zaten ben launch'a basmaya odaklanıyorum. <sighs> Neyse. Bu arada inşallah sesim kötü gelmiyordur. Şu an sekiz buçuk. Yani yedi gibi kalktım. Ee, ne oldu şimdi buna? Ne oldu şimdi buna? Galiba S S'i geç açtım biraz. Bir daha deneyelim. Yine aynı şey olursa artık almamız lazım üstten radyatörleri. Ee, arkadaşlar. Hmm, yok. Yok. İmkansız. O yani şey oluyor. Anladınız siz. Yani üsttekileri almamız lazım zaten. Hiçbir işe yaramıyorlar. Bize yani zorluk çıkaracaklar. Yani ben bunları direkt çıkaracağım buradan zaten. Oo, radyatörlere ben bakayım. Ama bir dakika. Bunları taksak mı? Aldım. Buraya bir de ısı kalkanı koyayım. Evet. Öyle güzel. Bunu çıkaralım. Bunlar... Aa! Aa bunlar... Ana! Bir tanesi açılıyormuş. O zaman bunları Action Groups'a atayalım. Tamam. Şimdi daha iyi olacaktır bence. Yani, yani düşünsenize yani. Bir tane mi çalışması yoksa bir sürü bir deste çalışması mı yani?
S S açtım. Radial out açtım. Evet. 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 Çok iyi. Çok iyi. O çok iyi değil. <laughs> Ama iyi. Daha iyi yani. Tamam. Bir tane daha boşluğa basabilir miyiz? Evet. Basalım bakalım. Ve bir boşluk daha basalım mı? Evet. Ee, patlayacak mı? Patlayacak mı? Ne patlayacak? Ha, burun patladı galiba. Evet, burun patladı. Sıkıntı yok. Isı kalkanları onun için var zaten. Burun patlarsa koruyacak bizi. İnşallah <laughs> yani. Hop. Evet. Eğildik yana doğru. Güzel. Aa, stability assist'te değilmişiz. Ben stability assist almayı unutmuşum. Eyvah. Eyvah. Ama gördüğünüz gibi otuz üç saniyede böyle geldik yani. Bunu normal düzgün yörünge yaparsak otuz saniyede yörüngeye çıkarız herhalde. Değil mi? Ha, yani uzaya çıktık şu an. kırk saniyede uzaya çıktık ama bunu daha da aşağı indirebiliriz. Öncelikle bir daha bir deneyelim. Ama yanlışlıkla öyle uçurduk. Ee, evet patladı. Bakalım olacak mı, olacak mı, olacak mı? Hadi bakalım. Bismillah. Evet, çıkıyoruz uzaya. Yavaş yavaş. Ha. Yani neredeyse çıktık denebilir. Stability assist'i aldım şimdi. Şimdi bir kere şey yapabiliriz galiba. Evet. Evet, bu yeterli galiba. Eyvah. Ne? Hayır. Hayır! Niye? Niye? Bunun kesinlikle olmaması gerekiyor. Ha. Tamam, bir daha uçuralım.
Ve uçalım mı? Evet, uçalım. Hop hop hop. Acaba ne kadar G kuvvetine maruz kalıyordur ya? Unutmazsam bir bakarım bu şeye. Yani zaten eninde sonunda yerinden giriş yaparken patlayacak yani. Geri indirmeye çalışacağız sonuçta. Çıkarsa. Ve evet ya. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Ulaşırız bence. beş saniyemiz var daha. üç, iki, bir. Ha, otuzu birazcık geçelim. Sıkıntı yok. Ee, evet otuz üç saniye. Arkadaşlar otuz üç saniyede uzaya çıktık. otuz üç saniyede uzaya çıktık. Ve şu an Kerbin Escape'deyiz. Yörünge falan değil yani. Yani daha da çok etki uygulamışız. Hatta bunları ayırabilirim galiba. <gasps> Hepsini ayırdıktan sonra aklıma geliyor bir de. Ben yeniden giriş yapacağım. Ne yapacağız şimdi? Hayır. Niye? <laughs> Hayır. Tamam, şimdi galiba birazcık yörüngemizi küçültebiliriz. Tamam, güzel. Mi? Aslında küçültseydik daha iyiydi ya. Şimdi elektriğimiz bitecek. Bir şey olacak. Kesin bir şey olacak ama ne olacağı hakkında bir fikrim yok. Yani tek bildiğim şey o elektriğin bize yetmeyeceği. Ki biz atmosferin yönlendirmesiyle retrotage'a girene kadar patlarız. Bugün her şeyi yanlış yapıyorum. Zaten yedide uyandım ya. Her şey bitti yani. Tamam. Kalktıktan yani, yani şu an sekiz kırk. Yani yedi buçukta kalktım desem. Ay yedide kalktım desem yani. Biraz durdum. Yani hemen video çekmek iyi gelmiyor bana galiba. Neyse. Ee, şimdi. Evet, elektriğimiz bitmiş. Ben de diyorum neden RetroTage'e dönmüyor. Elveda Valentina. Özleyeceğiz seni.
Vallahi yardımcı oldun. Tarihe de geçtin yani galiba. Emin değilim ama. En azından Coal Launch Site'dan yani uçan en hızlı Kerbal olabilir. Değil mi? Hı? Ve görüşürüz. Bakalım arkadaşlar, bir dakika. Hemen durduruyoruz. Ve videoyu durduruyoruz. <laughs> Ve bakıyoruz. Ne var orada? Hmm. Hay. Hmm. Videonun arkasında seslendirmek olmuyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. <laughs> Revert to Vehicle Assembly diyelim. Buna uzay delen diyeceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Craft'ı açıklamada bulabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.